Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl kilitli kayıt yaparız onu göstereceğim. Ayrıca yanımda da Ömer var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, yeni dünya yarattan dünyanın adını nokta koyuyorsunuz. İstediğiniz survival veya creative, adventure'da gerek yok. Arkadaşlar, create world deyince böyle bir dünya güzelmiş aslında. Tamam Ömer?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Tamam. Şimdi oyundan çıktığımda bakın arkadaşlar, burada yok. New'e tekrardan nokta yazıyoruz arkadaşlar. Ve create world diyoruz. Gördüğünüz üzere kilitli bir dünya. Evet arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim. Bunu ben duymadım. Yani ben üretmedim. Birinden duydum. Arkadaşlar, kilitli chest nasıl yapılır onu göstereceğim şimdi size. Chest'imizi alıyoruz. Koyuyoruz. Gördüğünüz üzere açamazsınız. Hatta şuraları da kırayım. Gördüğünüz üzere açamazsınız ama eğer bir çapayla önce üstüne tıklarsanız gördüğünüz gibi chest'iniz açılır. Peki nasıl mı kilitlersiniz? Hemen buraya çıkıp üstünde zıplayın. Veya bloğu kırıp tekrardan yapın. Bakın, gördüğünüz üzere açılmıyor. Açılıyor. Şimdi bozmak için kenarından değil ortasından zıplamanız lazım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.